Dağlarına da taşlarına, dağlarına da taşlarına, varam gidem kuşlarına, varam gidem kuşlarına. Kuşlar yuvasına döndü, kuşlar yuvasına döndü. Ben kaldım gözyaşlarına, ben kaldım gözyaşlarına. Evlerinin önü direk, ah suyu da nereden indirek? Evlerinin önü direk, suyu da nereden indirek? Yağdı yağmur yol kapandı, yağdı yağmur yol kapandı. Selamı kimle gönderek? Yağdı yağmur da yol kapandı felek. Selamı nere gönderek? Aşağıdan bir yel esti, aşağıdan da bir yel esti. Gürcüm yine arkaladı dallarımı. Ne dedim de yar neye küstün? Ne dedim de o yar bana küsmüş? Ah böyle kırdı kollarımı. Aman gülüm el eyleme, beni yolumdan eyleme. Aman gülüm el eyleme, beni yolumdan eyleme. Dağı taşı bana yol eyleme.